Merhabalar sevgili beşinci sınıf öğrencilerim, ben Klasik Hoca nokta com'dan öğretmeniniz Cemal Hoca. Sizlerle birlikte bu videoda doğal ve beşeri çevremizdeki değişim konusuyla ilgili tüm etkinlikleri birlikte çözeceğiz sevgili öğrencim. Yazılı haftasından önce çözeceğimiz son sayfalar olacak bunlar. Seninle birlikte artık bu videodan sonra sevgili öğrencim birinci dönem birinci yazılılara ne yapacağız? Birlikte çalışacağız. Senin için hazırladığımız çok güzel örnek yazılı videolarını kaçırmamak için abone olmayı lütfen unutma diyorum. Bu videonun açıklama kısmında da örnek yazılı videosuna ulaşabilirsin diyorum. Hemen sevgili öğrencim ilk sayfamızı seninle çözmeye başlıyoruz. Metni okuyunuz ve soruları cevaplayınız demiş sevgili öğrencim. Metnimizde bir oğul ve bir baba var. Babası oğluna şehirdeki değişimleri anlatıyor. Sen metni mutlaka dersten önce bir kere oku. Ben şimdi ne yapacağım? Doğrudan sorulara geçeceğim. Metinde doğal ve beşeri çevre unsurlarından hangilerine yer verilmiştir? Metinde sevgili öğrencim yüksek katlı binalara, tek katlı evlere, camilere, köprülere, yollara yer verilmiş. Biz bunlara ne diyoruz? Bunlara beşeri çevre unsurları diyoruz. Beşeri ne demek? İnsanların yaptığı şeyler demek. İnsanların yaptığı yapılara beşeri çevre unsuru diyeceğiz. Doğada bulunan yapılara ise doğal çevre unsuru diyeceğiz. Peki hangi doğal çevre unsurları varmış? Dağlar, göller, çay ve ormana yer verilmiştir diyoruz. Seninle birlikte bu soruyu hemen geçiyoruz. Yaşadığınız yerde bulunan doğal çevre unsurları nelerdir? Örnekler veriniz demiş. Şehrinizde hangi doğal çevre unsurları varsa siz cevap olarak lütfen buraya bunları yazın. Benim yaşadığım yerde göl var, nehir var, orman var ve ova var sevgili öğrencim. Mesela senin yaşadığın yerde dağlık bir yerdir. Buraya da olan dağları ne yapabilirsin? Ekleyebilirsin diyorum. Hemen keşfedelim kısmına geçiyoruz. Verilen yönergeye göre etkinliği yapınız demiş. Uzak bir şehirden misafirinizin geldiğini hayal ediniz. Misafirinizi gezdirebileceğiniz doğal ve beşeri varlıklara birer örnek bulup aşağıdaki ilgili yerlere yazınız. Daha sonra da arkadaşlarınızla karşılaştırınız demiş. Şimdi bizden bir tane göl örneği istemiş. Ben Beyşehir Gölü'nü yazdım. Bir tane dağ örneği istemiş. Sultan Dağları'nı yazdım. Bir tane ova örneği istemiş. Konya Ovası'nı yazdım. Denize ise sevgili öğrencim bize en yakın deniz Akdeniz olduğu için Akdeniz'i yazdım. Ormana Atatürk Kent Ormanı, vadiye de yine Alakır Vadisi'ni yazdım. Doğal varlıklara birer tane örnek vermiş oldum. Biz burada seninle ne öğrendik? Göller, dağlar, ovalar, denizler, ormanlar, vadiler, akarsular, bunların hepsi neymiş? Doğal varlıkmış. Şimdi beşeri varlıklara seninle birlikte örnekler vereceğiz. Örneğin müzeler bir beşeri varlıktır. Ben örnek olarak Kurtuluş Savaşı Müzesi'ni yazdım. Sen sevdiğin başka bir müzeyi yazabilirsin. Türbe olarak Mevlana Türbesi'ni yazdım. Antik kent olarak Perge Antik Kenti'ni yazdım. Bedesten olarak Konya Bedesten Çarşısı'nı, kale olarak Ankara Kalesi'ni, cami olarak da Sultanahmet Camii'yi beşeri varlıklarımıza seninle birlikte örnek vermiş olduk. Hemen şuradaki sorumuzu seninle okuyup cevaplandırıyoruz.
Yaşadığınız çevrede yakın zamanda ne gibi değişimler yaşanmıştır? Örnekler veriniz. Yaşadığınız çevrede aile büyüklerinden öğrendiğiniz geçmişe göre ne gibi değişimler olmuştur? Örnek veriniz dedikten sonra yaşanan bu değişimleri doğal ve beşeri çevre unsurlarında meydana gelen değişimler olarak gruplandırınız demiş. Hepimizin şehrinde olabilecek değişiklikleri buraya yazmaya çalıştım sevgili öğrencim. Binaların ve yolların sayısı artmıştır. Bunlar beşeri çevre unsurlarına örnektir. Bazı göl ve nehirler kurumuştur. Bunlar doğal çevre unsurlarına örnektir dedik. Özellikle şu sıralarda yağış olmadığı için, kuraklık olduğu için sevgili öğrencim birçoğunuzun şehrindeki göl ya da nehirlerin kuruduğunu tahmin ediyorum diyorum. Hemen yeni sayfamıza geçiyoruz. Yaşadığınız ile ait eski ve yeni resim, gazete haberi veya hava fotoğraflarını aşağıdaki alana yapıştırınız demiş. Sevgili öğrencim, ben burada Konya ilini tercih ettim. Konya'daki bir gölün eski ve yeni halini koydum. Bakın yeni halinde hiç su kalmamış, gölümüz tamamen kurumuş. Bir de böyle havadan çekilmiş eski bir Konya görüntüsü buldum. bin dokuz yüzlü yıllara ait, Osmanlı dönemine ait. Bir de günümüze yakın bir döneme ait Konya görüntüsü buldum. Bakın ne kadar değişmiş. Yollar yapılmış, tramvay yapılmış, arabalar var. Burada ise o zaman teknoloji gelişmediği için hiçbir şey yok. Şimdi aşağıya inelim. Getirmiş olduğunuz şehir haritalarını ve planlarını arkadaşlarınızla inceleyiniz. Yukarıdaki alana yapıştırdığınız görselleri ve aile büyüklerinizden edindiğiniz bilgileri göz önünde bulundurarak inceleyiniz. İlinizde geçmişten günümüze yaşanan değişime neden olan unsurlar nelerdir yazınız demiş. Sevgili öğrencim, şimdi ben örnek resimlere göre yazdım bunu, kendi koyduğum örnek resimlere göre kuraklık ve yanlış sulama yöntemleri göllerin kurumasına sebep olmuş. Artan nüfus ve araç sayısı evlerin ve yolların değişmesine sebep olmuş. Örnek resimde gördüğün gibi diyorum. Seninle birlikte öğrenelim kısmına geçiyoruz sevgili öğrencim. Öğrenelim kısmında bir tane şurada sorumuz var. Yaşadığınız ilin yerleşim yeri olmasında hangi doğal unsurlar etkili olmuştur? Örnekler veriniz demiş. Yaşadığım yer tarıma elverişli olduğu için. Tarıma elverişli toprakların ve su kaynaklarının olması benim yaşadığım yerin bir yerleşim yeri olmasında önemli faktörlerden biridir sevgili öğrencim. Bazılarımız çok daha büyük illerde yaşıyoruz. Orada mesela ne etkili olabilir? Sanayinin varlığı, iş imkanlarının varlığı, barınmanın varlığı, sağlığa ulaşmanın kolaylığı gibi birçok etken olabilir diyoruz. Seninle hemen yine nereye geçiyoruz? Yeni sayfamıza geçiyoruz. Aşağıda Konya'nın doğal ve beşeri çevresine ait farklı zamanlardan görseller yer almaktadır. Görselleri inceleyiniz ve etkinliği yapınız demiş. Bakın iki bin üç yılında Meke Gölü çok güzel görünüyor. Fakat iki bin yirmi dört yılına geldiğimiz zaman gölde bir damla bile su kalmamış sevgili öğrencim. bin dokuz yüz kırklı yıllarda bakın eski Konya'ya bakıyoruz. Şurada sadece bir tane bir otomobil görüyorum ben. Bir tane de şurada görüyorum. Onun dışında doğru düzgün taşıt neredeyse yok sevgili öğrencim. Ama buraya geldiğimiz zaman yine tramvay yolları var. Yine caddeler kalabalık görünüyor. Peki bize ne sormuş buradan hareketle bakalım.
Görselleri karşılaştırdığınızda doğal ve beşeri çevrede değişen ve değişmeyen unsurlar nelerdir demiş. Zaten seninle bunu biraz önce söyledik. Daha sonra buradan hareketle şunu sormuş. Yaşadığınız ile ait getirmiş olduğunuz eski ve yeni resim, gazete, hava fotoğraflarını inceleyiniz veya aile büyüklerinizden ilinizin geçmişi hakkında edindiğiniz bilgileri düşününüz. Aşağıdaki soruları sınıfta tartışarak tabloyu doldurunuz demiş. Doğal ve beşeri çevrenizde değişen unsurlara örnekler istemiş. Sevgili öğrencim, göllerin kuruması, ormanlık alanların azalması, yüksek katlı binaların çoğalması, yoğun trafiğin olduğu geniş yolların artması nedir? Doğal ve beşeri çevremizde değişen unsurlara örnektir. Doğal ve beşeri çevrenizde değişmeyen unsurlara örnek verin demiş. Bazı tarihi yapılar değişmez. Hepimizin şehrinde Osmanlı döneminden, Selçuklu döneminden kalma tarihi yapılar var. Bunları değişmeyen unsurlara ne yapabiliriz? Örnek olarak yazabiliriz. Ya da şehrimizdeki kurumayan bir gölü yine buraya ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Seninle hemen yeni etkinliğimize geçeriz. Aşağıda verilen bilgi görselini inceleyiniz ve soruları cevaplayınız diyor. Batman'daki büyük değişimi anlatıyor. Sevgili öğrencim, Batman ilk başlarda seksen dört yıl önce yedi haneli küçücük bir köymüş. Sonra sevgili öğrencim zamanla gelişerek çok büyük bir il olmuş. Önce Batman'da petrol bulunmuş, sonra Batman ilçe olmuş, sonra il olmuş, sonra üniversite açılmış, sonra yeni sanayi tesisleri kurulmuş, sonra barajlar yapılmış, Hasankeyf Köprüsü yapılmış. Şimdi buradan hareketle bize şurada tam dört tane soru sorulmuş. Biz bu soruları rahat rahat cevaplayalım diye ben bunları aşağıda yeni bir sayfada cevapladım. Şimdi hem sorularımızı okuyalım hem de cevaplarımıza birlikte bakalım. Batman'da petrolün bulunması ildeki hangi unsurları etkilemiş olabilir demiş. Sevgili öğrencim, ekonomik yapıyı etkilemiş olabilir. Petrol üretimiyle sanayi gelişmiştir. İstihdam da artmıştır. Nüfusu etkilemiş olabilir. İş imkanları nedeniyle Batman göç almıştır ve nüfus artmıştır. Yerleşmeyi etkilemiştir. Yeni yerleşim alanları kurulmuş ve şehirleşme hızlanmıştır. Neden? Çünkü nüfus arttı. E, ulaşımı etkilemiştir. Petrol taşımacılığı için yeni yollar ve demir yolları geliştirilmiştir. Nüfus arttığı için de yollar genişletilmiştir diyebiliriz. Diğer sorumuz son yirmi yılda Batman'ın doğal ve beşeri çevresinde ne gibi değişimler yaşanmıştır diyor. Doğal çevrede yaşanan değişimler, Ilısu Barajı yapılmış ve Hasankeyf iki Köprüsü gibi projelerle su kaynakları ve ekosistem değişmiştir sevgili öğrencim. Beşeri çevrede ise üniversite ve yeni sanayi tesislerin kurulmasıyla eğitim, teknoloji ve ekonomik faaliyetler artmıştır diyebiliriz. Hemen diğer soruya geçeriz. Batman'a yeni baraj ve köprü yapılması ilde hangi imkanların gelişmesine katkıda bulunmuş olabilir? Ulaşım ve ticareti arttırmış olabilir sevgili öğrencim. Köprü ulaşımı kolaylaştırarak ekonomik faaliyetleri arttırmıştır. Enerji üretimi ve sulamaya da yine katkısı olmuş olabilir. Baraj elektrik üretimi ve tarımsal sulama imkanlarını geliştirmiştir diyoruz. Son sorumuza geçiyoruz. Batman'da sanayi tesisleri ve üniversitenin kurulması doğal ve beşeri çevre unsurlarından hangilerini etkilemiş olabilir? Doğal çevrede sevgili öğrencim sanayileşme çevre kirliliği riskini artırabilir ancak planlı ve kalkınma çevre korunmasıyla da destekleyebilir dedik. Beşeri çevrede ise eğitim düzeyi yükselmiş, iş gücü niteliği artmış, ekonomik gelişme hızlanmıştır diyebiliriz seninle birlikte. Hemen yeni sayfamıza geçeriz. Yeni sayfamızda yine uzunca bir sorumuz var. Yaşadığınız ile ait eski ve yeni resim, gazete, hava fotoğraflarından aşağıda verilen unsurları inceleyiniz.
Yaptığınız incelemeler ve aile büyüklerinizden edindiğiniz bilgiler doğrultusunda ilinizde yaşanan değişimin aşağıdaki unsurlara etkisini sınıfta tartışınız ve örnekler yazınız. Yani ilinizde yaşanan değişim, su kaynaklarında ne gibi değişimler oldu ve bunun bu değişimin su kaynaklarına etkisi ne, nedir? Nüfusa etkisi nedir? Bitki örtüsüne etkisi nedir gibi örnekler vermemizi istiyor. Su kaynaklarından başlıyoruz. Artan nüfus ve tarımsal sulama sebebiyle su kaynakları azalmıştır. Meke Gölü, Akşehir Gölü gibi dedik. Örne- örneğimizi verdik. Bitki örtüsü yerleşim alanlarının artması sebebiyle bitki örtüsü azalmıştır dedik. Arazi kullanımına nasıl bir etkisi olmuştur? Tarımsal faaliyet ve yerleşim alanlarına duyulan ihtiyaç sebebiyle arazi kullanımı artmıştır dedik. Yerleşim alanlarına geçtik. Artan nüfus sebebiyle yerleşim alanı artmıştır. Örneğin yeni mahalleler kurulmuştur dedik. Ulaşım sistemlerinde ne gibi değişimler olmuş olabilir? Artan nüfus ve araç sayısı sebebiyle ulaşım sistemleri gelişmek zorunda kalmıştır. Tramvay gibi, metro gibi dedik. Geldik nüfusa. Tarım ve sanayinin büyümesi ve alınan göç sebebiyle nüfus ne olmuştur? Artmıştır, çoğalmıştır dedik. Hemen altmış altıncı sayfaya geçtik. Aşağıdaki haberleri okuyunuz ve soruları cevaplayınız demiş. Sevgili öğrencim, şurada bitki örtüsünün tahrip olmasıyla ve bunun etkileriyle ilgili bir haberimiz var. Burada da kuruyan sulak alanlarla ilgili bir haberimiz var. Bu ikisini okuyup şu sorulara cevap verin demiş bize. Bitki örtüsü ve su kaynaklarında yaşanan değişim ülkemizi nasıl etkilemiştir? Bitki örtüsünün tahrip edilmesi erozyonu arttırmıştır. Su kaynaklarının azalması su canlılığı çeşitliliğini azaltmış, tarım ve içme suyu imkanlarını olumsuz etkilemiştir. Yaşadığınız ilde bitki örtüsü ve su kaynaklarında yaşanan değişimin ne gibi etkileri vardır? Örnekler veriniz demiş. Yaşadığım ilde özellikle madencilik ve yanlış sulama yöntemleri sebebiyle su kaynakları tükendiği için evlere verilen içme suyunda kesintiler yaşanıyor. Eskiden çok daha yeşil olan ilimiz yapılan binalar sebebiyle beton bir şehre dönüştü dedik. Yaşadığımız ilden örnekler verdik. Hemen sayfamızın şuradaki sorusuna geçtik. Doğal ve beşeri çevrenin korunmasında ve sürdürülebilir çevre bilincinin oluşmasında sizlere ne gibi görevler düşmektedir demiş. Sevgili öğrencim, bizler çöpleri yere atmamalıyız. Geri dönüşüm kutularını kullanmalıyız ve ağaç dikmeliyiz. Ağaç dikme kampanyalarına katılmalıyız. Su ve elektriği boşa harcamamalı, doğadaki canlılara zarar vermemeliyiz. Okulda ve evde çevre temizliğine dikkat etmeli, arkadaşlarımızı da çevreyi korumak konusunda uyarmalıyız dedik. Hemen sizinle birlikte yeni bir sayfaya geçtik. Uygulayalım bölümündeki etkinliği sınıfta sevgili öğrencim öğretmeninizle birlikte yapacaksınız. O yüzden ben burayı geçiyorum. Hemen değerlendirelim kısmına geliyorum. Aşağıdaki haberi okuyunuz, görseli inceleyiniz ve soruları cevaplayınız demiş. Yusufeli Barajı ile ilgili bir haber metni var sevgili öğrencim. Görselimiz de burada. Bakın buraya yeni bir köy yapılmış gibi görünüyor diyoruz. Hemen sorularımıza geçiyoruz. Yusufeli Barajı'nın yapılma sebepleri neler olabilir? Yazınız demiş. E, elektrik üretmek, su ihtiyacını karşılamak ve taşkınları önlemek için olabilir dedik. Yusufeli Barajı'nın yapılmasıyla doğal ve beşeri çevre unsurlarından hangilerinde değişim yaşanmıştır? Yerleşim yerleri değişmiş, bazı köyler sular altında kalmış, yeni evler yapılmış sevgili öğrencim. Nereden öğreniyoruz? Yukarıdaki metinden öğreniyoruz. Barajın yapımı doğal ve beşeri çevre unsurlarından su kaynakları, bitki örtüsü, yerleşim alanları ve nüfusu nasıl etkilemiş olabilir? Yazınız demiş.
Su kaynakları artmış, bitki örtüsü değişmiş, yeni yerleşim yerleri kurulmuş, nüfus taşınmıştır dedik ve başka bir soruya geçtik. Barajın yapılmasının Artvin'e olumlu veya olumsuz etkileri neler olabilir tartışınız demiş. Olumlu etkileri elektrik üretimi, ekonomi ve turizmin gelişmesi olabilir. Olumsuz etkisi ise köylerin sular altında kalması ve doğanın zarar görmesi olabilir dedik. Sevgili öğrencim, balık kılçığı etkinliğimize seninle birlikte geçtik. Bu etkinlikte yaşadığınız ilde doğal çevrenizde yaşanan değişim sebeplerini ve doğal çevrenizde yaşanan değişim sebeplerinin sonuçlarını yazmamızı istemiş. Aynı şekilde beşeri çevrede yaşanan değişim sebepleri ve sonuçlarını da yazmamızı ve örnekler vermemizi istemiş sevgili öğrencim. Doğal çevrenizde yaşanan değişimlere bu sebepleri yazabilirsiniz. Yangınlar, bilinçsiz sulama, madencilik faaliyetleri. Doğal çevrenizde yaşanan değişimin sonuçlarına ise kuraklık, su canlılığı çeşidinin azalması ve çölleşme yazabilirsiniz. Beşeri çevremizdeki değişimin genellikle sebepleri nedir? Artan nüfus, artan araç sayısı, sanayi faaliyetleri örnek verilebilir. Peki bu değişimin sonuçları nelerdir? Yüksek binalar, hava kirliliği ve daha fazla yol yazabiliriz ve seninle birlikte altmış dokuzuncu sayfaya kadar hızlı ve güzel bir şekilde gelmiş oluruz. Tekrar ediyorum sevgili öğrencim, yazılı videolarını lütfen kaçırma. Hemen bu videonun bitiş ekranında yazılı videosunu göreceksin. Lütfen yazılıdan önce izle. Her zaman olduğu gibi takipte kalmayı ve her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı lütfen unutma. Hoşça kal.